Ya bir insan kendine bunu niye yapar?
Bunu niye netlemiyorsun ha? Heh, bunu kesersin.
Çok çirkinim. Çok özür dilerim. Sıla bunu kesersin ya.
Kanter içindeyim.
Audio Jungle.
Merhaba. Herkese merhaba. Artık bir Y K S öğrencisi olarak da Y K S yirmi bir günlüklerime hoş geldiniz. Şimdi bir tane kargo gelmiş. Ben de daha hiç açmadım. Kaş makasıyla kargomuzu açalım. Biri şuradan kargoya dalmış. Bence şu açılan kısımdan kitapları alarak başlayabiliriz. Çöz Kazan yayınlarından gelmiş kitaplar. Şöyle bir T Y T Türkçesi çıkıyor ilk olarak. İçi de gayet ferah. Zaten klasik ders çalışma günlüğü çektiğim zaman bu kitapları göreceksiniz sık sık. T Y T matematiği, geometrisi, problemleri. Buna çok ihtiyacım vardı. Dil bilgisi, paragrafı. Bir adet T Y T coğrafya, biyoloji, kimya, fizik, fiziğin kalınlığı ve son olarak tarih. Bayağı bir T Y T kitabım oldu yeni. Bugün bunlardan birini belki çözmeye başlarız. Ben de şu an tam olarak edit yapıyordum. Şu kitaplar hakkında birkaç bilgi daha vermek istedim. Şu ana kadar geometrisini ve biyolojisini çözebildim. Soruları gayet güzel. Bence orta seviye için de çok uygun. Aynı zamanda konu başında böyle özetler oluyor. Bir de böyle video çözümlü bir uygulaması var. Beni bir tık çözerken zorladılar. Başlangıç seviyesi için bence uygun değil ama orta seviye için gayet güzel kitaplar. Saat şu an sekiz. Normalde ben dokuz on gibi ders çalışmaya başlarım. Hatta daha geç. Ama bugün son üç etütte uyuduğum için bu da yaklaşık iki saate <laughs> denk geliyor. O yüzden hızlıca yirmi soru paragrafımı çözeceğim. Paragraftan sonra biraz geometri çözerim diye düşünüyorum. Açıortay, türev, dizi, ortaya karışık bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bir de klasik T Y T matematik yapacağım.
Evet arkadaşlar, bugünkü yeni vlogumuza hoş geldiniz. Beşiktaş'tayız. Siyah var. Sıla da var benim videomda.
Navigasyon yardımıyla gitmeye çalışıyoruz.
Ya. Şu an yemek yemek için Burger King'i arıyoruz. Evet, bir buçuk kilometre yolumuz var arkadaşlar. Vardığımızda devam ederiz. Kanka bu nasıl duruyor? Vallahi ben halimden memnunum.
Sıla nerede? Tamam yeter.
Kanter içindeyim. Burger ararken McDonald's bulup direkt girdik. Beşiktaş'tayız şu an. Her yerim yanıyor. Hızlıca tuvalete gideceğim. Çok kötüyüm. Menümü aldım. Şimdi üst kata çıktım. Arkadaşlar sonunda tuvaleti açtılar. Gerçekten dünyanın yani en kötü zaman dilimini geçiriyoruz. Böyle bir şey yok. Pislik içindeydik. Zaten metroya oturdum ben yere yani. Şu an virüs kapmadıysam başka hiçbir zaman kapmam herhalde.
Orayı çektin mi?
Şimdi çıkıyoruz tuvaletten. Artık çıkalım hadi. Şimdi biz kahve içmeye oturduk. Terime bakın.
Şu saçım şu an saat beş oldu ve ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bugün gerçekten dünyanın en boş ama en yorucu günüydü. Ben eve sonunda geldim. Saat şu an sekiz buçuk. Beşiktaş gerçekten çok güzel bir yer ama benim oturduğum yerden Beşiktaş'a gitmek çok kötü. Şimdi bir yarım saat dinleneceğim. O günün yorgunluğunu üstümden atmaya çalışacağım. Ondan sonra da ders çalışmaya başlayacağım. Çünkü bugün yaptığım net sayısı biraz beni açıkçası üzdü. Arkadaşlar ben galiba soda açma özürlüsüyüm. <laughs> Üstümde ne kadar uyumlu. What? Nasıl oluyor tam olarak? Beni uzun zamandır takip edenler bilir. iPhone on bir çok istiyordum. Çünkü iPhone altı kullanıyordum ben ve Instagram'ımda bir hata vardı. Bir yıldır, bir buçuk yıldır falan Instagram'a Safari'den giriyordum. Ve iPhone on bire de gönlümü kaptırmıştım. Ve sonunda yeni telefonuma kavuşabildim. Şimdi Starbucks'tayız. Ders çalışmaya çalışıyoruz ne kadar uygunsa. Ama buranın Starbucks'ı çok güzel, böyle tam derslik alanı falan var. O yüzden tavsiye edilir, gelin. Yerini söylemem ama bulursanız gelin. <laughs> Yanımda Elif var. Çok iyi ders çalışıyor. <laughs> Sonra burada Eslem var. Burada Dilara var. Özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Azıcık şöyle koyayım da ders çalışırken beni izleyin. Nasıl? Güzel. <laughs>
Looking for myself, I'm staring at my shadow. Am I gonna be safe in getting through tomorrow? When I throw me down, you could lead me to the side. You still raising.
Sahile geldik. Yemek yiyeceğiz. Burada da telefonuyla uğraşan bir Eslem.
Ya oha, netliğe bak kanka, yuh. Beni neden? Gıdıma bak ya. Katları bile çıkıyor gıdım.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim? Telefonla son günüm arkadaşlar.
Son saatin. Kal kanka, ona kadar da kestirdim oyna. Dur düşüyorum, sıkıştım araya.
Herkese günaydın. Aslında çok da günaydınlık bir saat kalmadı. Ama sesimden de anladığınız gibi ben yeni uyandım. Rimelimi falan silmeyi unutmuşum. Yatağın bir kenarına kıvrılıp uyuyakalmışım. Ne yastık var ne üstüme bir şey örtmüşüm. Sabah aslında dokuz muydu? Kaçta? dokuz kırk falan gibi uyandım. Şu an saat on kırk. İki buçuk gibi evden çıkacağım bugün. Dershanem de vardı aslında, etüt. Ama çekime gideceğim. Arı Yayınları'nın kanalına Yasemin'le her hafta çok güzel videolar yükleyeceğiz. O yüzden bugün sanırım iki video çekeriz gibi düşünüyoruz.
Çekime gideceğiz buradan. Şimdi ben hazırlandım. İşte yani ne kadar olduysa bir yarım saatim falan var galiba çıkmam için. O sırada ben de kitaplarımı düzenleyeyim dedim. Önümde şu an böyle bir manzara var. Tüm kitaplarım bu kadar. Bunlar önceden şunun üstünde böyle dağ şeklindeydi. Şimdi ayırdım ama yani ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Beni bakalım.
Hala çekemiyorum. <laughs>
Kimle buluştuk? Yasemin'le. Bugün video çekmeye gidiyoruz. Zaten biliyorsunuz, bahsetmiştim biraz. Yasemin beş yıldır story atmaya uğraşıyor şu anda. Ben <laughs> kendime bir tane attım işte, artık ne olursa olsun diye. Yoldayız. Umarım on beş dakikaya varırız. Hiç mümkün gibi durmuyor çünkü yol çok trafikli.
She raising me up, and when I look aside, she guides me with a sign and light of me.
Biz şimdi arabadan indik. <laughs> Otoparktayız.
Sonunda geldik bu arada gerçekten ya.
Şimdi gideceğiz. Aynen, gerçekten. Saat kaç bu arada?
Zahmet oldu. Hemen söylüyorum.
Bayağı oldu.
Söyleyemedim. on altı yirmi bir.
Oo, bayağı olmuş. İki saattir yoldayız. Şimdi sonunda geldik ve çıkıyoruz. Biz çekimleri tamamladık. Geldiğim halim ve döndüğüm halim. Yasemin de burada kendini fotoğraf çekmekle uğraşıyor. <laughs>
Arkadaşlar bakar mısınız? Sıla beni gerçekten sevmiyor. Buna haberini vermek isterim size.
Asıl ben arkadaşlar sırılsıklam oldum. Gerçekten donum ıslak yani. Gerçi şaka ya.
Evet, bu doğru.
<laughs> Şaka yapmıyorum, gerçekten donum.
Bilmiyorum, hissetmedim ama bu doğru.
Eşofman falan giydim ve bu yeni giydiğim üst bile ıslanmış. Nasıl olabiliyorsa artık. Neyse. <laughs> Şimdi artık iki çekimi de yaptık bu hafta. Haftaya perşembe tekrardan geleceğiz buraya çekim yapmaya ama çok eğlendik yani bu kadar da hani biliyorduk ama tahmin etmiyorduk bence.
Aynen.
Çekim alanı da bu şekilde, size her şeyi göstermiş olayım en azından. Böyle.
Kendi story'mi izliyordum.
Artık kapatıyorum. Bir şey demek ister misin?
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum tanımasam da. Görüşürüz.
Tanıyorlardır ya. Ortak bence. <laughs> E, görüşürüz.
Bay bay.
Çıktık artık. Eve gidiyoruz. Yorulmadım. Çok eğlenceliydi ama zaten iki hafta sonra tekrar geleceğiz. O yüzden çok da özlemiyorum. Selamlar. Artık videonun son kısmını çekeyim istedim. Çünkü baya baya bir şeyler çektim. Şimdi ben biraz fizik çalışacağım. Kimya çalıştım. seksen bir soru kimya çözdüm ama seksen bir soru benim için kimyada aslında az bile. Çünkü ben kimyayı çok seviyorum. Yani şimdi fiziğe geçtim. Asıl önemli kısım. Buradan da çözmem gereken şu anda bayağı testim varmış. Dört buçuk testim var. Bir de biraz matematik bakıp sonra da uyurum diye düşünüyorum. Aslında videonun editini yapacaktım ama hiç bilgisayara falan açmaya da yeltenmedim. Biraz da modum düşüktü açıkçası. Telefondan biraz editi yaptım. Telefondan çektiğim kısmın. O zaman izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Kanala hala abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.
Herkese selam. Yasemin'le buluştuk. Bugün e, bir soru cevap videosu çekiyoruz.